Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Yozgat'ın meşhur yemeği arabaşı çorbası yapıyorum. İlk önce tavuğunu haşlayarak yapımına başlayalım. Bir bütün tavuğu parçaladım, tencereme aldım. Üzerine 4 yaprak defne yaprağı, 4 diş sarımsak ve yarım soğan kullandım. Ve tuzunu ilave ettim. Üzerini geçecek kadar su ilave ettikten sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını hafif kısıyorum. Orta ateşte 40-45 dakika kaynıyor. Bu defne yaprağı, soğan, sarımsağı ben bütün et haşlarken, tavuk haşlarken genellikle atıyorum. Daha lezzetli oluyor. Daha lezzetli bir aroma veriyor. Tavuğu haşladıktan sonra büyük bir kaseye tavuklarını alıyorum. Tavuk suyunu da süzgeçten geçirip bir kavanozda bekletiyorum. Tavuk etini soğumaya bıraktım. Ayrı bir tencerede de hamurunu hazırlayıp bekletmemiz gerekiyor. 1 su bardağı tepeleme un kullanıyorum. Ben burada biraz az kullandım. Siz daha fazla kullanın. 1 su bardağı böyle tepeleme olsun. Aynı bardakla 4 bardak da su ekliyorum. Ben birazcık az tuttum bu hamuru. Çünkü biz hamurunu fazla yemiyoruz. Siz daha da fazla 2 ölçüde yapabilirsiniz. 4 bardak suyu ekledikten sonra ocağın altı şu anda kapalı. Kapalı iken iyice bir karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir hamur olması için. Sonra ocağın altını açıyoruz ama sürekli karıştırarak kaynayana kadar karıştırıyoruz. Muhallebi kıvamını aldı. Muhallebi kıvamını aldıktan sonra bir 5 dakika daha kısık ateşte kaynatıyoruz. Sonra bir borcamı suyla çalkaladım. Islak olması gerekiyor. Hamuru döktüm. Hemen döker dökmez hamuru bir tepsiye yayıyorum güzelce. Tepsiyi böyle sallayarak pürüzsüz bir görüntü almasını sağlıyorum. Hamuru 3-4 saat en az buzdolabında dinlendiriyoruz. Biraz soğuduktan sonra buzdolabına atıyoruz. Başka bir tencerede 5 kaşık un koyuyorum.
Ocağın altını açıp karıştırarak orta ateşte kavuruyorum. Yakmamaya özen gösterin. Arabaşı isminin nereden geldiği konusunda çeşitli rivayetler olsa da kesin bir bilgi yoktur. Bunu ilk önce keklik etiyle yaparlarmış. Kaz etiyle, horoz etiyle, hindi etiyle, daha sonra tavuk etiyle de yapılmaya başlamış. İç Anadolu bölgesinde özellikle Yozgat'ta kış akşamlarında konu komşu toplanıp arabaşı çorbası içerlermiş. Hamurunu ilk düşüren kişi de bir sonraki arabaşını yapmakla görevlendirilirmiş. Unu yaklaşık kısık ateşte 5 dakika kavurdum. Sonra 2 kaşık tereyağı ve 4 kaşık zeytinyağı ekleyerek kavurmaya devam ediyorum. Bazıları unu sade kavuruyor, bazıları yağla birlikte kavuruyor. Ben biraz sade kavurduktan sonra yağ ilave edip biraz da öyle kavuruyorum. Kavrulma aşaması bitti. Şimdi salçasını ekleyebiliriz. 3 kaşık domatesli biber karışık salça ilave ediyorum. Bol salçalı olması gerekiyor. Salçasını az tutmayın. Biraz da salçayla kavuruyorum. Şöyle 1 dakika kadar. Bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi bir kavanoz su ekliyorum. Soğuk su. 1 litre yani. Bunu çırpma teliyle güzelce bir çırpıyorum. Hiç topak kalmaması için. Genelde de kalmıyor. Kaynayana kadar çırpıyorum. Yarım kavanozda et suyu vardı. Ben onun üzerine de sıcak su ekledim. 1 litre daha yani su eklemiş oluyorum, et suyu. Tavuk suyunun hepsini eklemiyorum, ağır olmaması için. Toplamda 2 litre su 5 kaşık kavrulmuş una denk geliyor. Çorbasının kıvamının yoğun olması gerekiyor. Kaynamaya başladı.
Kenarda beklettiğim, didiklediğim tavuk etlerini ekliyorum. Etini de bol koymaya özen gösterin. Etini koyduktan sonra da yaklaşık bir 8-10 dakikada kısık ateşte kaynadıktan sonra çorbamız hazır. Baharat olarak da kırmızı biber, karabiber ve tuz ekliyorum. Çorbamız hazır. Hamurumuz da buzdolabında 4 saat en az beklemesi gerekiyordu ama bizim acelemiz olduğu için bekletemedik. Çorbamız hazır. Hamurumuzu dilimledik, tabağımıza aldık. Kaseye de çorbayı aktarıyorum. Bu çorbanın diğer bir özelliği de acılı ve bol limonlu yenmesi. Ekstradan acı sevenler için pul biber ve limon sıkıyoruz. Sonra da hamuruyla birlikte yutuyoruz. Hepsi bu kadar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.